Yani Mehmet, sürekli söylüyorum. Şu an saat böyle 5 gibi. Yani 4.49, 4.59. Tam böyle Akdeniz'de, Akdeniz denizine girme vakti. Bak Kız Kalesi karşıda, muhteşem bir hava. Kimse de yok plajda. Şu an tam denizin sırası.
Ya kardeşim tamam da yani bu saatler köpek balığının beslenme saati. Yani ben hep sana anlatıyorum, söylüyorum ama anlamıyorsun yani. Yani bu saatler ne saati olabilir ki yani?
Şimdi Mehmetciğim bak, sen coğrafya bilgin olduğunu işte böyle bir akıntılar, soğuk akıntı, sıcak akıntı, yok Atlas Okyanusu falan, diğer okyanuslar. Burası kardeşim, burası deniz. Akdeniz. Yani burada köpek balığı yaşar mı? Gözünü seveyim sen ya. Burada palamut, istavrit yaşıyor kardeşim. Yani şimdi bak Kız Kalesi karşıda, sana söylüyorum ya. Gel burada girelim. Çözelim olayı ya. Yok yok, köpek balığının beslenme saati. Kirvem sen ne diyorsun bu konuda ya?
Ya Kirvem ben buna söylüyorum söylüyorum anlamıyor. Yani bu saatler girilmez. Güneşi görsem direkt gireceğim suya. Ama
Şimdi bu Kız Kalesi'ne nereden güneş almış? Böyle ışık yanıyor burada. Işığı nereden almış bu?
bilmiyorum ki Kirvem.
Tam ortada yapmışlar bunu Küre, görüyor musun?
Acaba suyun altından mı götürdüler suyu?
Nasıl götürmüşler acaba oraya?
Bilmiyorum ki.
Ya böyle birlikte yola çıktığım arkadaşlara bakıyorum da. Ne krater biliyorsun, ne falez, ne böyle Ege denizi girintili çıkıntılı. Kardeşim yani o diyor ki denizin ortasında Kız Kalesi'nin ışıkları nereden geliyor? Diğeri diyor ki köpek balıkları. Ulan hayatında köpek balığı mı gördün ya? Böyle bir şey yok ya. Ben gidiyorum kardeşim. Görüşürüz.